Kasketi ver.
Buyur.
Ne bu afra tafra kız?
Avrupalardan döndüğünden belli. Yanında hiç piyasamız yok ne hikmetse.
Ne bekliyordun?
Ne mi bekliyordum? Ayıp, ayıp. Beysin ağasın diye bunca yıldır kahrını çekiyorum ya senin.
Çekeceksin tabii.
İyi ya. Kocamızı feda ettik, kulun kölen olduk. Senin bir yüzümüze baktığın bile yok.
Yediğin önünde, yemediğin ardında. Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Kıyıda köşede mi kalacağım ben hep böyle? Hizmetçi yerine mi koyacağım beni? Söyle.
Keyfim nasıl isterse.
Keyfin nasıl isterse öyle mi? Allah cezanı versin.
Ya! Yeter ulan!
Buyurun Halide Hanım. Bankadan istediğiniz evrakları getirdim.
Âlâ. Yalnız seninle daha işim bitmedi. Madame Emma'nın Bon Marché'sinden benim için bir paket alacaksın. Dükkanın yerini biliyor musun?
Biliyorum efendim.
Tamam o halde. Oyalanmadan git gel.
Emredersiniz.
Hayrola abi, nereye?
Çiftliği dolaşacağım şöyle bir. Bana katılmak ister misin?
Kıyafetlerimi değişmemi beklersen olur.
Ahırların oradayım.
Kemal?
Ahmet, Allah mı gönderdi seni kardeşim?
Hayırdır kurban?
Bizi kara atabilir mi?
Para mı?
He, yolda anlatırım.
E hadi atlayın.
Muzaffer Bey'in tomofili değil mi o?
Polisler, eğil.
Tamam çıkabilirsin.
Kemal, ne olduğunu anlatacaksın değil mi kurban? Yoksa düşündüğüm şey mi?
Ne düşünüyorsun ki?
Güllü yengemi kaçırdın hı?
Eh öyle sayılır. Sen nereye böyle?
Çiftlikte işe başladım. Halide Hanım'ın birkaç işini halletmeye şehre gidiyor.
Çok sevindim. Hadi hayırlısı.
Kara gittiğimize göre yolculuk nereye?
Bizi Ankara trenine yetiştirebilir misin?
Hey yavrum hey, o da laf mı be? Bugüne bugün 8 silindirli var altımızda.
Oğlun Kemal'i arıyoruz teyze. Evde mi?
Evde yok.
Yalan söylüyordur komiserim, içeride bakmak lazım.
Kes be. Bir de işimizi bize mi öğreteceksin? Arayın içeriye. Nerede olabilir peki teyze?
Ne bileyim evladım. Sabahtan fabrikaya gidiyorum diye çıktı gitti.
Fabrikaya gittik, işe gelmemiş bugün.
Bilmem ki evladım.
Biletler tamam. Birazdan kalkıyor trenimiz.
Kemal, bir baksana. Şunu al, üstünde bulunsun.
Ahmet.
Tamam uzatma. Sonra ödeşiriz.
Senin de başına bela olduk sabah sabah. Kusurumuza bakma.
Bela bela olduğunuz yok. Hadi trene binin de gözümün önünde içim rahat etsin. Hadi hadi. Hadi yolunuz açık olsun bacım. Hadi Allah'a emanet.
İçeride etrafta kimse yok komiserim. Öteki eve de baktık kimse yok.
Gidebileceği başka bir yer var mı teyze?
Yok evladım.
Yakın akrabası falan.
Onun yakın akrabası benim evladım.
Kahveye gider misin?
Sen bir şey gördün mü kızım? Ha? Bak, bir şey biliyor da söylemiyorsan suç işlersin. Bu iş artık polise intikal etti kızım. Söylemezsen sen de suç ortağı olmuş olursun. Ya? Ha? Biliyor musun?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İşte onlar komiserim. Koş Güllü koş!
Kemal! Kemal! Kemal!
Bırakın lan! Bırakın lan!
Kemal!
Bırakın lan!
Kemal! Kemal!
Bırakın lan!
Kemal! Kemal! Kemal!
Bırakın lan!
Bırakın! Bırakın gitmem. Komiser Bey gitmem. Etimi lokma lokma doğrasanız bile yine de gitmem.
Bırakın lan kolumu.
Kızım yapma böyle.
Gitmem komiser bey. Bırakın zorlamayın boşuna. Gitmem. Kemal. Kemal.
Bırak lan! Bırakın lan!
Kemal.
Bırakın lan!
Kemal.
Kemal! Bırakın onu! O kaçırmadı beni. Ben kendim kaçtım ona. Onun suçu yok. Bırakın onu. Bırakın beni.
Kanun var, nizam var. Yapma böyle.
Bana ne sizin kanunuzdan? Bırakın beni. Bırakın.
Kanunlara göre sen babana aitsin.
Değilim. İstemiyorum babamı da kardeşimi de. Allah belalarını versin.
İyi ama sözlüymüşsün sen kızım.
Kim? Ben mi? Tövbe. Yalan söylüyorlar komiser bey. Yalan söylüyorlar. Bunlar beni parayla satıp içki içecekler, rakı alacaklar.
Rezil.
Kemal!
Güllü!
Kemal! Kemal! Kemal!
Aha baş rezil bu, baş rezil. En büyük rezil bu.
Rezil de sensin, namussuz da sensin. Sen kim oluyorsun be? Neyimsin benim? Anam mı babam mı neyimsin be?
Güllü kızım, hadi evimize gidelim.
Bırak be!
Ne duruyorsunuz? Tutsanıza kızı. Memur bey.
Bırakın beni! Bırakın! Allah'ını seven yok mu?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.